Adam burada şey satıyor. Dondurma, kola, mısır falan satıyor. Ve gördüğünüz gibi bu araba burada sabit. Yani sabit derken yeni bir araba burada satıyor adam. Sabah geliyor diyor, saat 10, sabahleyin geliyorum diyor 12'ye kadar, saat gece 12'ye kadar arabayı stop etmiyor. Yanlış anlamayın yani, arabayı gece saat 12'ye kadar stop etmiyor. Bu araba har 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 gece 12'ye kadar çalışıyor. Ben inatmadım, o yüzden kaputu açtırdım. Hala çalışıyor. Yani yakıt denen bir sıkıntı yok. Araba kendi aleminde tır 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 gördüğünüz gibi çalışıyor. Yani bu araba burada satıyor. Sattığı için de adam hiç stop etme gibi bir dertleri yok. Yakıt dertleri yok. Şu kadar yakıyor, bu kadar yakıyor. Ve motorlar da gördüğünüz gibi dmc yani. 6 silindirli bir motor. Bizim orada çalıştırıp bir ileri almaya yüreğimiz düşer bu arabayı. Araba 24 saat çalışıyor. 24 saat çalışıyor rolantide. Tır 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 tır. Maşallah.